Evren doksan üç milyar ışık yılı genişliğinde ve biz hala tekiz. Bu cümleyi ne kadar uzun düşünürsen o kadar rahatsız edici bir soruya dönüşüyor. Çünkü bir şeyi kabul etmek zorundasın. Bu kadar büyük bir sahnenin ortasında gerçekten tek başımıza olabilir miyiz? Evren dediğimiz şey aslında düşündüğümüzden çok daha çılgın bir yapı. Dünyanın hemen dışından başlayan bir boşluk değil. Galaksilerden, yıldız fabrikalarından, patlayan süpernovalardan, ölen güneşlerden, doğan gezegenlerden oluşan dev bir kozmik ekosistem. Sadece Samanyolu'nun bile yaklaşık dört yüz milyar yıldızı var ve Samanyolu evrendeki iki trilyon galaksiden sadece biri. Bunu şöyle düşün. Dünya bir kum tanesi olsaydı tüm evren plajın tamamı olurdu. Ama bize çok daha garip gelen şey şu. Bu kadar kumun içinde gerçekten sadece bir tane bilinçli kum tanesi mi var? Bu soruyu bin dokuz yüz ellide bir fizikçi soruyor. Enrico Fermi. Nükleer fiziğin babalarından biri. Atom çağının kurucularından. Bir gün öğle yemeğinde diğer bilim insanlarıyla uzayı tartışırken birden soruyor. Herkes nerede? Bu soru tarihe Fermi paradoksu olarak geçiyor. Paradoks şu: evrende milyonlarca gelişmiş uygarlığın olması gerekiyor ama ortalıkta kimse yok. Hiçbir sinyal, hiçbir ziyaret, hiçbir iz yok. Peki neden? Bu soru insanlığın en büyük gizemlerinden biri haline geldi ve bilim insanları onlarca yıl boyunca yüzlerce teori üretti. Kimi bilimsel, kimi korkutucu, kimi filozofik, kimi karanlık. Bugün bu gizemi parça parça açacağız. Evrenin büyüklüğü aslında bir problem yaratıyor. Önce şunu düşün. Biz ışık hızında yolculuk etmek istesek bile Samanyolu'nun bir ucundan diğer ucuna gitmek yüz bin yıl sürer. Peki bir uygarlık bizden milyon yıl daha gelişmiş olsaydı, ışık hızının sınırlarını aşan teknolojiler geliştirmiş olabilirlerdi. Einstein'ın genel görelilik teorisini bir şey söylüyor. Uzay zaman bükülebilir. Bu da teknik olarak solucan deliği fikrini doğuruyor. Birçok fizikçi bunun tamamen imkansız olmadığını düşünüyor. Evren bunu yasaklamıyor. Sadece çok zor. Ama bir uygarlığın milyonlarca yıl boyunca teknolojisini geliştirdiğini düşün. Bizim için imkansız olan şey onlar için sıradan olabilir. Yani birileri çoktan galaksiler arası seyahat ediyor olabilir. Ama yine de kimse bize gelmiyor. İşte asıl sorumuz tam olarak bu. Neden kimse bizimle iletişim kurmuyor? Bilim insanlarının çoğu Fermi paradoksunu açıklamak için bir teori ortaya attı. Büyük filtre. Büyük filtre şu demek: evrende bir aşama var ve hemen bütün uygarlıklar o aşamada yok oluyor. Bu aşama ne olabilir peki? Henüz bilmiyoruz tabii ki ama aklımızdaki adaylar şunlar. Akıllı yaşamın ortaya çıkması çok nadir olabilir. Karmaşık hücrenin ortaya çıkması belki de mucizevi bir olaydır. Nükleer savaş gibi kendi kendini yok etme ihtimali çok yüksek olabilir. Yapay zeka insanlığı gereksiz bulmuş olabilir. Biyolojik salgınlar çoğu uygarlığı silmiş olabilir. Gelişmiş medeniyetler enerji uğruna kendi gezegenlerini öldürmüş olabilir mesela. Aslında bakarsanız belki de biz de o filtrenin arifesindeyiz. Belki de ondan önce hiçbir medeniyet hayatta kalamadı ve bu yüzden yalnızız. Ama bu teori kadar karanlık başka bir teori daha var. Çinli yazar Liu, karanlık orman teorisi bilim çerçevesinde bile tartışılıyor. Teori şu: evren bir karanlık orman gibi. Her uygarlık kendi ateşiyle hayatta kalmaya çalışan bir kampçı. Ama kimse ateş yakamıyor. Kimse bağırmıyor, kimse yerini belli etmiyor. Çünkü ormanda sizi duyan bir uygarlık sizi tehlike olarak görüp yok edebilir. Basit bir mantık. Bir uygarlık diğerinin niyetinden asla emin olamaz. Niyet öğrenilemez. Teknoloji hızla gelişir, risk almak mantıksızdır. Bu yüzden en güvenli strateji diğerini görür görmez yok etmektir. Belki de evren sessiz olduğu için biz yaşıyoruz. Belki de sesimizi duyurursak Jüpiter'in arkasından bir gün karanlık bir şey çıkacak. Bilemeyiz. Peki bu kadar yıldır hayattayız, bu kadar yıldır evrenimiz yaşıyor. Peki kimse bize sinyal göndermedi mi? Aslında göndermiş olabilir. NASA'nın onlarca yıl yaptığı Var. Radyo teleskoplarıyla yıllarca gökyüzünü taradık. Dar bant sinyallerini dinledik. bin dokuz yüz yetmiş yedide meşhur bir sinyal yakaladık. Wow sinyali. Tek bir nokta, tek bir kaynaktan gelen yetmiş iki saniyelik çok güçlü bir sinyal. Doğal bir şey kesinlikle değil. Ama bir daha asla tekrarlanmadı. Kaynağı bulunamadı. Bugün hala tam bir gizem. Ayrıca yıldızlardan gelen bazı ışık dalgalarında yapay benzeri paternler keşfedildi. Ama hiçbirinin kanıtı yok. Biliyor musunuz? Belki de sinyaller geldi ama biz çözemedik. Belki de frekanslar tamamen farklı. Belki de onların iletişim teknolojisi radyo değil, kuantum dalgaları. Belki de evrende yaydıkları sinyaller bizim fizik anlayışımızın ötesinde. Belki de bizim iletişim yöntemimiz karıncaların bizimle konuşmaya çalışması kadar ilkel. Bir diğer teorimiz de şu: Dyson küresi. Gelişmiş uygarlıklar görünmez olabilir mi cidden? Medeniyet seviyelerini anlatan Kardashev ölçeği var. Mesela tip bir, gezegenin tüm enerjisini kullanabilen uygarlıklara denir. Tip iki, yıldızın tüm enerjisini kullanabilen. Tip üç, galaksinin enerjisini kontrol eden uygarlıklar. Şunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Peki biz neyiz? Maalesef biz tip sıfır bile değiliz. Tip iki medeniyeti bir Dyson küresi inşa edebilir. Bu küre yıldızı tamamen sarar ve enerjisini toplar. Böyle bir tapı uzaydan bakınca görünmez olabilir. Karanlık bir yıldız sanırsın. Yani uzayın içinde belki de milyonlarca Dyson küresi var. Ama biz onları ışıksız yıldız diye geçiyoruz. Çünkü neye baktığımızı bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmediğimiz gibi. Başka bir fikir de şu. Belki de uygarlıklar çok hızlı yükselip çok hızlı çöküyor. Bir medeniyetin ortaya çıkması dört milyar yıl sürüyor. Yok olması bazen yüz yıl bile sürmüyor. İnsana bak. Nükleer silahlar seksen yılda icat edildi. Yapay zeka on yılda insanı geçti. İklim krizi elli yılda başladı. Videonun başında söylediğim gibi. Belki de biz de o yok olacak medeniyetlerden birisiyiz. Ve belki de gitgide sona yaklaşıyoruz. Gelişmiş bir uygarlık belki de yükseldi ve iki yüz yıl sonra kendi kendini yok etti. Ve bu döngü evrenin her yerinde böyle. Biz sadece zamanlama olarak yanlış yerdeyiz. Kimseden sinyal gelmemesinin belki de tek nedeni hiç kimse uzun süre hayatta kalamıyor olabilir. Ve bir başka teori de aslında başka videoda daha detaylı bahsedeceğim bir teori. Bu videoda bahsedip veya açıp sizi yormak istemiyorum. Çünkü aslında daha derinlemesine düşünmemiz gereken bir teori. Ve bu teori de simülasyon teorisi. Yani ya evren gerçek değilse, ya her şey bir simülasyonsa. Bu teoriye göre evren gelişmiş bir uygarlığın simülasyonu. Bizim seviyemizde bir uygarlık bile daha elli yıla tam bilinçli bir simülasyon üretebilecek. Bundan milyon yıl ileride bir uygarlık neler yapabilir? Tüm evrenleri simüle eder. Biz o evrenin içindeyiz ve dışarıdan dış dünya ile iletişime izin yok. Bu yüzden kimse yok. Bizi simüle edenler izin vermiyor. Çünkü aslında burası gerçek değil ve biz sadece kodlanan sınırlar içerisinde yaşıyoruz. Bu fikir fizikçi Max Tegmark ve filozof Nick Bostrom tarafından ciddiye alınıyor. Evet, simülasyon teorisi birazcık kafanızı karıştırmış olabilir. Şimdiki birazcık da anlaşılır. Diğer bir teori ise belki de insanlık evrendeki ilk zeki yaşam. Birileri olmak zorunda değil sonuç olarak, değil mi? Belki de evrende ilk konuşmayı öğrenen çocuğuz. Daha yeni yürümeyi öğrendik ve ileride evrene biz yayılacağız. Bizim sinyallerimizi geleceğin uygarlıkları dinleyecek. Bu daha umutlu bir teori tabii ki. Ama söylemem gerekirse en düşük ihtimal bu olarak görülüyor. Yani basitçe söylemek gerekirse evrende tek olma olasılığımız aslında bu teoriler arasındaki en düşük ihtimal. Evet, evrende yalnız olabiliriz. Belki de herkes ölmüştür. Belki herkes saklanıyordur. Belki biz henüz bebek sayılırız. Belki de evren bir simülasyondur. Bunu bilemeyiz. Ama kesin olan bir şey var. Evren doksan üç milyar yıl ışık yılı genişliğinde ve bu kadar büyük bir sahnede tek bir bilinçli canlı türü varsa bu kozmosun düşündüğünden çok daha tuhaf bir yerde olduğunu gösterir. Ve belki en korkutucu ihtimal şu: biz gerçekten yalnız değiliz. Sadece henüz fark edilmedik. Evet, video bu kadardı.
Eğer ilgini çekiyorsa abone olabilir ve yeni videoları bekleyebilirsin. Ve bu videoyu beğendiysen like atabilir ve bana yorum atarak destekleyebilirsin. Eğer videoyu beğenmediysen de fikrini belirtmek için dislike atıp yorumlara görüşünü yazabilirsin tabii ki. Ve ben Richard. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.